Herkese merhaba. Bugün sizi alıp uçsuz bucaksız bozkırların o devasa gökyüzüyle birleştiği topraklara götüreceğim. Orada doğan kadim bir inanca, yani Tengrizm'e yolculuk yapacağız. Gelin, Türk ve Moğol halklarının binlerce yıllık bu gizemli dünyasına birlikte girelim ve evreni onların gözünden görmeye çalışalım. Biliyor musunuz? Aslında bütün hikaye bu destansı cümlede saklı. Orhun yazıtlarındaki bu ifade öyle sıradan bir başlangıç değil, Tengrist dünya görüşünün tam kalbi, özeti adeta. Şunu bir düşünün. İnsanoğlunu her şeyi var eden iki muazzam gücün, yani yukarıdaki gök babanın ve aşağıdaki toprak ananın tam ortasına, evrenin merkezine yerleştiriyor. Peki bu inancın şifrelerini nasıl çözeceğiz? Yol haritamızda beş ana durağımız var. Önce her şeyin merkezindeki tek gök tanrıya bakacağız. Sonra evreni nasıl hayal ettiklerini, yani o üç katmanlı kozmosu keşfedeceğiz. Ardından ruhlar ve şamanların dünyasına dalıp yaşamın ötesine yapılan yolculuğu inceleyeceğiz ve en sonunda bu Bozkır mirasının günümüzdeki izlerini süreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ve işte ilk durağımız. Her şeyin başladığı yer. Bu inanç sisteminin mutlak merkezi. Karşınızda her şeyin yaratıcısı ve yöneticisi. Tek ve ebedi gök tanrı, yani Tengri. Şimdi bakın, Tengri, gökyüzünde yaşayan bir tanrıdan çok daha öte bir şey. Zaten Tengri kelimesi eski Türkçe'de doğrudan gök anlamına geliyor. Yani o hem tanrının kendisi hem de gökyüzünün ta kendisi. Bozkır'ın üzerindeki o sonsuz, her şeyi saran mavilik var ya, işte o şekilsiz, mutlak ve her şeyi gören bir güç olarak düşünülüyor. Tengri'nin karakterinde gerçekten büyüleyici bir ikilik var. Bir yanda evreni yaratan, sadece bir boyun değil bütün insanlığın tanrısı olan, akıl almaz derecede büyük ve evrensel bir güç, öte yandaysa adaleti gözeten, kimin yönetici olacağına karar veren ve dünyadaki düzene doğrudan müdahale eden çok daha kişisel bir irade. Yani hem her şeyin çok ötesinde hem de her an her şeyin tam içinde. Peki Tengri'nin bu soyut, muazzam gücü yeryüzündeki siyasete nasıl yansıyordu? İşte tam bu noktada kilit bir kavram devreye giriyor, Kut. Kut, Tengri'nin bir hükümdara verdiği ilahi bir yönetme izni, bir lütuftu. Eğer bir kağanın kutu varsa onun yönetimi meşruydu, sorgulanamazdı. Ama ne zaman ki ülkede kıtlık baş gösterdi, büyük bir yenilgi alındı, işte o zaman bu, Kağan'ın kutu kaybettiğinin en net işaretiydi ve bu da onun sonu demekti. Tengri göğün kendisi ise, peki bu göğün altındaki ve üstündeki evren nasıl bir yerdi? Gelin şimdi de Tengrizm'in o muhteşem evren haritasına, yani üç katmanlı kozmosuna bir göz atalım.
Gözünüzde canlandırın, evren üst üste konmuş üç kattan oluşuyor. En tepede, gök aleminde, Tengri'nin ve iyi ruhların bulunduğu ışık ve düzenin hüküm sürdüğü bir yer var. Ortada, yani yer katmanında biz insanların, hayvanların ve doğa ruhlarının yaşadığı dünya bulunuyor. Ve en altta, karanlığın ve kaosun efendisi Erlik Han'ın yönettiği yeraltı dünyası. Her katmanın kendine özgü kuralları ve sakinleri var. Bu kozmik yapının iki zıt kutbunuysa Ülgen ve Erlik Han oluşturuyor. Üst dünyanın iyiliksever hükümdarı Ülgen, ışığı, bereketi, yaratıcılığı temsil ediyor. Alt dünyanın çetin hükümdarı Erlik Han ise ölümü, hastalığı ve karanlığı. İşte bu ikisi arasındaki o bitmeyen çekişme ve hassas denge evrenin dinamiğini oluşturuyor. Peki ya bizim yaşadığımız orta dünya? Burası kesinlikle boş değil, sayısız yer-su ruhuyla dolu. Bunları şöyle düşünebilirsiniz. Doğanın yerel koruyucuları, hatta sahipleri. Her dağın, her nehrin, her ormanın bir iyesi, yani bir sahibi, bir ruhu olduğuna inanılırdı. Ve onlara saygı göstermeden, onlardan izin almadan o topraklarda avlanmak, yaşamak düşünülemezdi bile. İyi ama insanlar ruhlarla dolu bu karmaşık evrende nasıl yolunu buluyor? Dengeyi nasıl sağlıyordu? İşte tam bu noktada dünyalar arasında köprü kuran o özel insanlar, yani şamanlar devreye giriyor. Karşınızda Kam, yani bildiğimiz adıyla şaman. O, bir dinin bildiğimiz anlamda bir rahibi değil, daha çok ruhani alemin bir teknisyeni, bir arabulucusu. Davulunun ritmiyle ya da özel danslarla transa geçerek bildiğimiz dünyadan ayrılıyor, ruhlar alemine yolculuk ediyor ve insanlar ile ruhlar arasında bozulan dengeyi onarmak için pazarlık yapıyordu. Yani şamanın toplumdaki yeri gerçekten inanılmaz. O, aynı bedende birden fazla kişi gibiydi. Köyün doktoruydu çünkü hastalıkların sebebinin genellikle kayıp bir ruh parçası olduğuna inanılırdı. Gelecekten haber veren bir kahindi. Kötü ruhları kovan bir koruyucuydu. Hatta ölen birinin ruhuna öteki dünyaya kadar eşlik eden bir rehberdi. Tengrizmin bu inanç yapısını anladık. Şimdi gelin bu inancın bozkırın toprağına kazınmış en somut izlerine, yani ölüm ve ahiret anlayışlarına bakalım. Bu konu gerçekten çok çarpıcı. Bozkır coğrafyasına baktığınızda Kurgan adı verilen yüzlerce binlerce anıt mezar görürsünüz. Ama sakın bunlara sadece birer mezar gözüyle bakmayın. Bunlar, ölen kişinin öteki dünyadaki hayatını sürdüreceği evleri olarak tasarlanmış yapılar. Adeta ahirete açılan birer kapı gibi. Peki, bir kurganın içinde ne var? Aslında ahiret inancının bütün kanıtları orada. Ölen kişi silahlarıyla, en değerli takılarıyla, yiyecek ve içecek kaplarıyla birlikte gömülürdü. Neden mi? Çünkü inanca göre ölümden sonraki yaşam bu dünyadakinin birebir devamıydı. Ve tabii ki en önemlisi, onu öbür dünyaya taşıyacak en sadık yoldaşı, atı da onunla birlikte kurban edilirdi.
Kurganların etrafında ise genellikle Bozkır'ın en gizemli anıtları dikilirdi. Balbal adı verilen bu ham taş heykeller adeta mezarın sessiz bekçileri gibiydi. Peki bu heykellerin anlamı neydi? İşte bu Bozkır'ın savaşçı ruhunu en çıplak haliyle gözler önüne seriyor. İnanca göre dikilen her bir balbal, ölen savaşçının hayatı boyunca yendiği ve öbür dünyada ona hizmet edecek olan bir düşmanı temsil ediyordu. Dolayısıyla bir mezarın etrafında ne kadar çok balbal varsa o kişi o kadar büyük bir savaşçı demekti. Resmen bir güç gösterisi. Peki, binlerce yıl önce Bozkırlarda filizlenen bu güçlü inançtan günümüze ne kaldı? Haydi şimdi son durağımıza geçelim ve bu kadim mirasın zaman içindeki yankılarına kulak verelim. Tengrizmin yolculuğu gerçekten binlerce yıl sürdü. Kadim köklerinden yükselip Göktürk Kağanlığı'nın resmi dini olduğu, Cengiz Han'ın imparatorluğunda yeniden parladı ve zamanla İslamiyet, Budizm gibi dinlerle yer değiştirdi. Ama hikaye burada bitmiyor. Şaşırtıcı bir şekilde yirminci ve yirmi birinci yüzyılda Orta Asya'da kültürel bir kimlik arayışının parçası olarak yeniden canlanmaya başladı. Tengrizm bir din olarak büyük ölçüde kaybolmuş olabilir ama ruhu kültürel D N A'mızda yaşamaya devam ediyor. Mesela her gün kullandığımız Tanrı kelimesi var ya, işte o kelimenin kökeni ta Tengri'ye dayanıyor. Ya da hani bir ağaca çaput bağlar dilek dileriz, bu binlerce yıllık bir yer-su ruhuna saygı ritüelinin ta kendisi aslında. Hıdrellez gibi mevsimlik bayramlarda atalara duyulan saygıda hep bu kadim inancın yankılarını duyuyoruz. Ve gelin bu soruyla bitirelim. Doğayı kutsal kabul eden, evrenle denge içinde yaşamayı birincil ilke edinen bu kadim inancın fısıltıları, her şeyi tükettiğimiz modern dünyamıza ve bizim dünya görüşümüze acaba nasıl bir meydan okuyor? Belki de bu sorunun cevabında öğrenmemiz gereken çok şey vardır. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.